Ey Türk gençliği! Birinci vazifen Türk istiklalini, Türk cumhuriyetini ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir. Mevcudiyetinin ve istikbalinin yegane temeli budur. Bu temel senin en kıymetli hazinendir. İstikbalde dahi seni bu hazineden mahrum etmek isteyecek dahili ve harici bedhahların olacaktır. Bir gün istiklal ve cumhuriyeti müdafaa mecburiyetine düşersen, vazifeye atılmak için içinde bulunacağın vaziyetin imkan ve şeraitini düşünmeyeceksin. Bu imkan ve şerait çok namüsait bir mahiyette tezahür edebilir. İstiklal ve cumhuriyetine kastedecek düşmanlar, bütün dünyada emsali görülmemiş bir galibiyetin mümessili olabilirler. Cebren ve hileyle aziz vatanın bütün kaleleri zapt edilmiş, bütün tersanelerine girilmiş, bütün orduları dağıtılmış ve memleketin her köşesi bilfiil işgal edilmiş olabilir. Bütün bu şeraitten daha elim ve daha vahim olmak üzere memleketin dahilinde iktidara sahip olanlar gaflet ve dalalet ve hatta hıyanet içinde bulunabilirler. Hatta bu iktidar sahipleri şahsi menfaatlerini müstevlilerin siyasi emelleriyle tevhid edebilirler. Millet haklı zaruret içinde harap ve bitap düşmüş olabilir. Ey Türk istikbalinin evladı!
İşte bu ahval ve şerait içinde dahi vazifen Türk istiklal ve cumhuriyetini kurtarmaktır. Muhtaç olduğun kudret damarlarındaki asil kanda mevcuttur.
Gençliğe hitabeyi okurken Mustafa Kemal'in gözlerinden yaşlar süzülüyordu. O sırada Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bulunan yerli ve yabancı izleyicilerin tamamının hatıralarında aynı gözlem yer alıyor. Atatürk 1927 yılında Kurtuluş Savaşı'nın başından itibaren Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluş belgeselini bizzat kaleme aldı. Tamamlaması 3 ay sürdü. 19 Mayıs 1919 ile 20 Ekim 1927 arasını kapsıyordu. Yazı bölümü 534 sayfa tutuyordu. Ayrıca 308 sayfa mektup, telgraf gibi belge bulunuyordu. Hem yazarı hem hatibiydi. Türkiye Büyük Millet Meclisi kürsüsünden bizzat okudu. Günde 6'şar saatten 6 gün sürdü. Toplam 36 saat 31 dakikada bitti. Dünyada eşi benzeri görülmemiş hadiseydi. Literatüre maraton nutuk deyimiyle girdi. Hem milli mücadeleyi resmi olarak kayda geçirmek hem de halka hesap vermek duygusuyla yazılmıştı. Tarihi konuşmasına senelerden beri devam eden yükümlülük ve icraatımız hakkında milletimize hesap vermenin vazifem olduğu kanaatindeyim diye başladı.
Ve siyasi vasiyetnamesi olan Gençliğe Hitabeyle bitirdi. O sırada Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bulunan yerli ve yabancı izleyicilerin tamamının hatıralarında aynı gözlem yer alıyor. Gençliğe Hitabeyi okurken Mustafa Kemal'in gözlerinden yaşlar süzülüyordu. Nutuk'un orijinal el yazması notları Mustafa Kemal vefat ettiğinde Ziraat Bankası'nda kasaya konuldu. Vasiyetname işlemlerinin tamamlanmasından sonra Genelkurmay arşivine alındı. 1927'de Osmanlıca basılmıştı. 1934'ten itibaren Türkçe yayınlandı. Her yıl ortalama 100 ila 150 bin civarında satıldı. Türkiye'nin en çok satan kitapları listesindeydi. Nutuk, milli mücadeleye dair sonradan türetilen pek çok tevatürün doğru olup olmadığını teyit etmenin en pratik yoludur. Zihinlerde soru işareti yaratan yalanların bizzat Mustafa Kemal'in ağzından, bizzat Mustafa Kemal tarafından çürütüldüğü resmi turnusol kağıdıdır. Milli mücadele tarihine dair tüm gerçekler yok sayılsa bile, alternatif tarih yazma çabalarıyla somut gerçekler bulandırılsa bile daima en sağlıklı bilgiyi alacağımız kaynak Nutuk'tur. Atatürk yalnız ulusunu emperyalizmin elinden kurtaran bir tarihi kahraman değil, aynı zamanda ona öğretmenlik yapan bir başöğretmendir. Bu bir abartı değildir. O pek çok alanda ulusuna başöğretmenlik de yaptı. Onun başöğretmenliği denildiğinde hemen akıllara bir kara tahta başına geçip halka yeni ABC'yi ve sesleri tanıtmaya çalışırken çekilmiş olan fotoğrafı akıllara gelir. Hayır, bu yetmez. Atatürk pek çok konuda başöğretmendir. O yalnız ulusuna yeni harfleri öğretmeye çalışan, yeni ABC'yi getiren, onunla ve başta ilkokullar olmak üzere millet mektepleri ve halk evleriyle birlikte hızlı okuma yazma öğrenilmesini sağlayan kişi olarak düşünülemez. İki önemli özelliğini belirtmek isterim. Kuşkusuz eklenecek pek çok başka şeyler olduğunu da düşünerek. Örneğin Atatürk, Türk ulusuna demokrasi konusunda da başöğretmenlik yapmıştır. Bilindiği gibi onun yaşadığı dönemde temel ülküsü çok partili demokratik bir sisteme geçilmesiydi. Büyük devrimler yapılmış, toplum çağdaş bir toplum olma yönünde hızlı adımlar atıyordu. Ancak eğitimsiz ve demokrasi kültürü yeterince gelişmemiş ulusun bu sistemi ayakta tutması da güçtü. Çünkü yüzyıllardır süren saltanat ve halifelik rejimi, birey, yurttaş ve ulus gibi kavramlar gelişmemişti. Bu nedenle Atatürk'ün sağlığında Cumhuriyet Halk Fırkası'nın karşısında yer almak üzere iki adet muhalefet partisi kuruldu. Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası ve Serbest Cumhuriyet Fırkası. Ancak bu partiler uzun ömürlü olmadı. Çünkü okuma yazma oranlarının geriliği, yüzyıllardır alışılan gelenekler, devrimleri ters yüz edecek siyasal iklim bu yolda adımlar atılmasına engel oldu. Bu kez Atatürk oturdu, 1931 yılında demokrasinin, bireyin, yurttaşın, ulusun, seçimlerin, kamuoyunun ve bunun gibi konuların ne olduğunu anlatan bir demokrasi kitabı yazdı. Medeni Bilgiler.
Ve bu kitabı ortaokullarda zorunlu ders kitabı olarak okuttu. Yani Atatürk, kendi ulusuna demokrasinin ne olduğunu öğreten bir kitap yazan, bunu okullarda okutturarak bireylerin bilinçlenmesini sağlayan bir demokrasi baş öğretmenidir aynı zamanda.